Minecraft ama oyun çok gerçek. Yani size eğer göstermek istersem şu anda arazi yüklense hemen. Gördüğünüz gibi Minecraft ama oyun biraz fazla gerçek. Şimdi e, buradan shader'ların olması lazım. E, shader'lar yok. Shader şeysini shader'la ben modları aynı yapamadım. Neyse Minecraft ama şu an fizik modu var. Ve da birazcık fazla fizik kafamı yordu. Bakın şey fırlatma animasyonları da var. Hoşuma gitti. Evet bakalım lav ve su en merak ettiğim akan şeyler. E, hiçbir fizik yok ki bunda. Lav. Tamam hiçbir fizikleri yok ama bunların. Fizik denmiş de yok. Abi ben anlamadım. Ya nasıl bu fizik nasıl olabilir? Bu nasıl fizik ya? Hey dostum. Allah Allah bakmam ya. Dostum nasıl fizik ya? Vallahi bu akışma şeysi var. Göremiyorum. Ama bana peki fizik ağaç kırma fizikleri var. Mesela. Ama sadece bu fizikler olmasın yani. Sadece bunlar birazcık şey ya. Tek bunlar mı yani güzel? E böyle kırılınca parçaya mı ayrılıyor? Ya beklentilerimi karşılayacak gibi bir şey değil ya. Hani ciddi söylüyorum, beklentimi karşılayacak kadar bir şey yokmuş. Bakıyor da ama yani gerçekten onun yerine bir tane shader yüklemeyi ben tercih ederim.
Hayır mesela hayvanların ölme mekaniği bak yere düşünce partikül. Abi çok sevdim bak. Güzel. Bunu güzel ayarlamışsınız. Hayvanlar ölünce hmm, eşyalar bir. Ya güzel aslında, beğendim ama nedense daha iyisini yapabilirlerdi. Yani yüz on yüz otuz megabayta yani bunu sığdırmamalı. yüz otuz megabayt çünkü hani gerçekten büyük bir şey. yüz otuz megabaytlık bir mod yükledin ama hiç beklentim var. Fazla animasyon, yanma animasyonu var mı? Tamam. Yani sen arkadaşlar bunlar ne yapmışlar biliyor musun? Oyundaki her bloğun böyle partiküllere ayırması, ayrılması diye şey yapmışlar. Ama adamlar oyundaki her şeyi yapmışlar. Yani bakın ateş abi yemin ediyorum ben mantıksız olan yani fizik olmayan Minecraft'ı daha çok seviyorum. Abi şuna bak. Ateşi söndürünce böyle bir şey olmaz. Şu an galiba daha da büyüdü. Bunu düzeltin abi ya. Bu ne ya? Aşırı saçma. Suda hiçbir animasyon yok ama. Topuzun animasyonu nasıl? Üzgünüm ama. Oo bak. Bu güzel güzel. Peki her yüksekten yaptığın daha da mı animasyon? Estağfurullah. Onu deneyeceğim. Abi ama bu şey değilmiş ki yani. Hiç bu kadar beklediğim gibi tatmin etmedi yani beni. Eşya bloklar mı düşüyor acaba? Hani fizik diyor ya. Fiziklerde sonuçta ne olur? Toprak toprak. Şöyle blok olmaz değil mi? Olmuyormuş bak. Ama hala bana böyle olması saçma geliyor da kanka. Sen neden? Ya bakın arkadaşlar size bir motivasyon konuşması yapacağım. Bazen gelir. Bu kadar kişi sizi üzer ama sadece bu iki kişiden iki tane hassas laf yiyince, ya bir tanesinden laf yiyince Böyle kalbim böyle parçalanıyor işte. Ama ben sen konuşuyorsan almadım. Ama çok saçma ya. Bak sen blokları böyle durdurtuyorsun. Buraya kadar getirebiliyorsun altına hiçbir destek olmadan. Ama üstüne ya üstüne ne alaka kanka? Sen buraya bağlısın. Sen nasıl kırılıyorsun mesela? Saçma. Ay çok aşırı saçma bir şey ya. Abi bir dakika. Örsün altında blok kalma animasyonu mu var lan? Abi örse bak ya. Yeter. Çok uzun sıkıldı ya. Physics mod dedin ama hiçbir şey anlamadım. Fizik mi yani? Şurada yeme animasyonu koysaydın yemin ediyorum daha fazla iyi olurdu bu. Ha, bu adamlar her şeye, her şeye sadece tek yaptıkları şey. Adamlar her şeye böyle bir çizme animasyonu veriyor. Her şey parçalara ayırsın. Kapat. Tek yaptıkları şey parçalara ayırması. Başka bir şey yap. Beğenmedim. Tatmin de olmadım. O zaman görüşürüz. Maalesef.